Sevgili arkadaşlar, İpliğim Alize Cotton Gold. Bakın. Böyle bir çalışma yaptı Songül Hanım. Songül'üm ellerine kollarına sağlık.
Teşekkür ederim.
Yani yaptığın her ürün tasarım diye ben boşuna söylemiyorum. Çok güzel oldu. Muhteşem oldu. Arkadaşlar bakın. Şunun güzelliğine. Şöyle bir çeviriyorum. Önü arkası. Şu yanlarında şöyle alabilirsin. Bunu İrem Hanım için özel hazırladık. Güzel günlerde kullansın.
Teşekkür ederiz.
İnşallah bir gün kendisiyle de çekim yaparız. Şimdilik böyle mankenimize çekim yaptık sizlerin görmesi için.
Hı hı.
Çünkü gerçekten sabırsızlandım. O kadar şahane oldu ki. Sizler de yapabilirsiniz. Çok zor bir model değil. Şimdi anlatımı sorarlar Songül Hanım ama. Bu şekilde.